Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte Niko Bellic'in gizemlerini araştıracağız. Bu kişi de kim derseniz The Lost üyelerinden olan Terry. Motorumuza binelim. İlk ipucumuz tabii ki de haritada denizin kenarında bir yerde. Birazdan size konumunu da göstereceğim. Buradan böyle çıkalım. İşte geldik. Şimdi bu gemiyi tanıdınız mı bilmiyorum ama bu gemi G T A dörtte Niko Bellic'in geldiği gemi. Yani Niko Bellic bu gemiyle Liberty City'ye geldi. Bu geminin konumuysa tam olarak şurası. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yer. Bu Niko'nun geldiği gemi. Azıcık da içini araştıralım bakalım. Niko Bellic çık. Hadi. Los Santos'a gelmiş gemi. Neredesin? Burada birçok yer var. Büyük bir gemi yani. Araştırsak Niko bile olsa saklansa bulamayız onu. Çok büyük bir gemi. Buraya Liberty City'den gelmiş Los Santos'a. Aslında G T A dörtte başka bir yerden Liberty City'ye geliyordu. Liberty City'deki gemi de Los Santos'a gelmiş. Şimdi de ikinci ipucumuza geçelim. İkinci lokasyonumuz da arkadaşlar burası. Şimdi gidelim. İşte burası. İkinci lokasyonumuz. Gördüğünüz gibi burada normal bir ev gibi gözüküyor. Evet, bana da öyle gözüküyor. Öncelikle etrafına bakalım. Hiçbir şey yok. Normal, sıradan bir ev. Tavuk falan geziyor. Selamün aleyküm tavuk. İyi misin? Hayat nasıl gidiyor? Neyse, cevap vermedi. Aa, hepsi kaçıyor. Neyse, bana ne. Bu Niko'nun evi mi, kaldığı ev mi diyelim, nasıl? Burada birkaç kişi oturuyor.
Çekilin.
Come on, Noah.
Araştırma var.
Let's smoke some tea.
Burada da arkada... Susar mısınız bir? Burada da arkadaşlar bir tane küçük pompalı tüfek var. Şu.
Jesus! What did I ever do to you?
Ve arkadaşlar burada da şöyle göstereyim. Telefonumuzu açalım. Abla bir çekil ya.
I'm gonna beat oh, you silly.
Evet arkadaşlar, bu da Niko'nun aranma posteri. Görüyor musunuz? Bu Niko. Ve aranıyor yazıyor. Neden aranıyor bilinmiyor. Bir suç mu yaptı? Ne oldu? Bilemiyoruz. Böyle bir evde. Bunun konumu da arkadaşlar haritada Grand Senora'nın oralarında. Şöyle. Şurada bir tane giysici var. Buradan gidiyorsunuz. Şurada üçgen gibi bir yer var. Yani tam olarak şuradaki küçük ev. Bu ikinci lokasyonumuzdu. Şimdi de üçüncü lokasyonumuza gidelim. Evet arkadaşlar, üçüncü lokasyonumuza gidiyoruz. Evet, geldik. İşte. Bu da arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama bu dartçı arkadaşlar. Tam şöyle. Zaten oyunun başından beri bu dartçı açıktır diye düşünüyorum. Dartçıya gidiyorsunuz. Sonra da içine giriyorsunuz. Burada tam girişinde Niko ile ilgili bir gizem var. Hatta sadece Niko değil, birkaç kişi daha ile. Yani birkaç kişi daha var. Evet arkadaşlar. Bu Niko Bellic'in giysisi arkadaşlar. Niko Bellic bu giysiyi giyiyordu bilirsiniz.
Bu da bunu C J giyiyordu G T A San Andreas'ta. C J'in böyle bir giysisi vardı. Yani bu C J'in giysisi olabilir. Bu da Claude'un giysisi olabilir. Yani bu Niko'nun, bu C J'in, bu da Claude'un olabilir. Ama onların giysileri burada ne işi var? Yani onlar buraya geldi herhalde. Ve dördüncü gizem arkadaşlar. Onun için aslında bu çok da Niko'yla ilgili değil. Bu daha çok G T A San Andreas'la ilgili. Bakın arkadaşlar. Bu dartçıda böyle G T A San Andreas yüklenirken böyle bir resim var. Bu o G T A San Andreas'taki kız ve tüm paralarda o resim var. Herhalde bu Niko'yu da C J'yi de Claude'u da bilmem neysini de tanıyordur. Son gizem arkadaşlar. Yine bunun bu mekanın içinde. Ve burada da Niko'nun bir resmi var. O da şu. Şu araba resmi. Önce normal bir araba gibi gözüküyor ama yaklaştırınca şoförün Niko Bellic olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de Niko Bellic. Hem de sokak bile Niko Bellic. Yani Niko Bellic'in gezdiği sokaklar. Liberty City sokakları. Baksanıza. Bu kesinlikle ama kesinlikle Niko Bellic arkadaşlar. Başka gizem de şu an burada yok. Ama bu Niko'nun ne işi var bu dartçıda? İşi ne bu dartçıyla? Niye burada ceketi var? Ve fotoğrafı niye burada?
All right.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.